I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
Hadi arkadaşlar, bu liderlik koltuğuna oturmaya mı geldik ya? Hadi ya. Yok ben kalıcıyım, sağ ol. De senin elinde niye çay var? Lider benim. Liderlik için değil bu. Keyif çayı. yirmi yıl sonra bir fırt çekelim be Trabzon. O sene bu seneymiş, hiç haberimiz yok. Arkadaşlar Kadıköy'den çıkış var. Biraz zaman alıyor. Ne haber Fener? Şampiyonluk hesapları mı? Yo, tazminat hesaplıyor. Niye? Kendi gitmiyor mu? Cık. Vallahi biz elimizden geleni yaptık. Ama ona reddedemeyeceği bir teklif sunacağım. Jailson artı bir miktar para. Böylelikle kendi evinde kendi stoperini yapabilecek. Normalde biz sizi yeniyorduk. Siz şampiyon oluyordunuz. Şimdi siz bizi yendiniz. Öyle bir şey olmaz değil mi? Lütfen olmasın çünkü. Arkadaşlar kendi aranızda büyü yapmayın ya. Yeter, gelenek çıkarmayın artık. Biz de varız. Biz şampiyonluğa oynuyoruz ya. Ya sen yirmi yıldır yenilmezsin. Bula bula bu seneyi bul. Biz şampiyonluğa gidiyoruz ya değil mi? Lideriz ya değil mi? Belki de bu mağlubiyetle Trabzonspor'u şampiyonluktan... Biz niye sürekli birilerinin şampiyonluktan ediyoruz ya? Olmak dururken. Ben bunu tazminatsız kovacağım. Vallahi tazminatsız kovacağım ben. Allah'tan kendi işimizi kendimiz hallediyoruz. Ya sen bir puan alabildiğine dua et. Beraberliğe dua et. Biz oynadık o maçta. Siz oynadınız ama biz attık. O nasıl oldu? Bunu kaleciye sor. Hangisine? Uğurcan'a tabii ki. Karius kaleci mi? Allah Allah. Kalecinin kaderinmiş arkadaş. Bak Muslera'ya. Biz Fabri'yi niye sattık ya? Maçın tekrarını izledikçe kahroluyorum ya. Ben tekrarını bile izleyemiyorum ha. Yeniliriz meniliriz. Bünye alışkın değil. Ha bu arada bizim UEFA kupamız var arkadaşlar. Hı. Ama bizi Kadıköy'de yirmi yıldır yeni... O yok. Onu unut. O bitti artık. Onu unut. O, öyle, öyle bir şey yok. Yok. <laughs> Tek bir gerçek var. üç birlik skor. Tarih gerçekleri yazar. Tarihi de...